Lan dingil misin sen öküz? Senin kadar çocuklarım var benim. Hayır, çekmeyecek. Ben bunlara.
Kimse kimseye burada hakaret edemez burada.
Baksana hepsi soytarı gibi almışlar kamerayı eline.
Olmaz, böyle olmaz ama.
Beyefendi niye hakaret ediyorsunuz?
Böyle olmaz.
Hala hakaret ediyorsun ama ya.
Hala hakaret ediyor.
Davacı olmazsanız vallahi her türlü yemin ediyorum.
Beyefendi olacaksak da bak uzatıyorsunuz.
Bak her türlü küfür ediyorum.
Ya şu anda
Davacı olmayanın ettim gibi içimden.
Ne demek istiyorsunuz?
Davacı olmayanın.
Yok, ne demek istiyorsunuz o anlam.
İşte davacı, benden davacı olun size hakaret ettim diye lütfen.
Beyefendi ne demek istiyorsunuz?
Benden davacı olun.
Ne demek istiyorsunuz?
Ben de davacı olacağım çünkü benim kişilik haklarımı işgal ediyorsunuz şu anda.
Olabilirsiniz beyefendi.
Evet ha. Ama size olabilir, bana olmaz.
Yargının yolu açık, önü açık.
Bana bakın gördünüz, onlara olabilir, bana olmaz. Ceza varsa devlet bana keser. Siz öküzsünüz, terbiyesizsiniz hangi kanalsanız.
Tamam geç. Geç aracı.
Hangi kanalsanız.
Niye hakaret ediyorsunuz beyefendi?
Ederim.
Neden hakaret ediyorsunuz?
Beni çekemezsiniz.
Tamam geç aracı.
Kamu görevi yapıyoruz.
Yayınlayacaksınız değil mi bunu?
Kamu görevi yapıyoruz biz burada.
Kamu görevi mi yapıyorsun?
Kamu görevi yapıyoruz.
Hangi valilikten misin sen?
Tamam.
Neredesin?
Geç aracı.
Valilik kararıyla çekiliyor zaten.
Valilik kararı insanları teşhir et demiyor sana. Terbiyesiz adamlar.
Niye hakaret ediyorsunuz beyefendi?
Bir de hakaret ediyorsun.
Neden hakaret ediyorsunuz? Niye hakaret ediyorsunuz?
İnsanları çekip yayınlayamazsın izin almadan. İnsan hakları var.
Hakaret edemezsiniz. Kamu görevi yapıyoruz biz burada.
İnsan hakları var. Kamu görevi beni çekemezsin.
Biz burada kamu görevi yapıyoruz.
Beni çekemezsin. Ben izin vermiyorum. Ben izin vermiyorum. Davacı olma hakkım da var. Terbiyesiz herifler.
Davacı olun beyefendi o zaman.
Beni bu hale
Siz
Birazcık daha kaydederse
getirdiniz.
burada alenen hakarette bulundunuz.
aldırtacağım bunu.
Evet, davacı oldum senden.
Hakaret. Tamam olun.
Biz de davacı olacağız.
Biz davacı olacağız size.
Ya arkadaş ben. Ya bu öğrenciler ne olacak? Ben gelirim ifademi de veririm. Çekemezsiniz beni.
Sakin ol.
Ama sinirleniyorum. Niye çekiyor beni?
Tamam niye sakin ol?
Benim belki aile bir sorunlarım var.
Bak burada herkes çekiyor.
Gözükmek istemiyorum.
Bir tek sana özel bir şey değil ki bu.
Ha. Çekemez.
Bir tek sana özel bir şey değil ki bu. Niye sakin olmuyorsun?
Ahlaksız herifler. Ya sinirlerim bozuyor bunlara.
Tamam sinirlenecek ne var?
Bunlar böyle bir burnunun dibine kamera.
Böyle her şeye sinirlenecek şoförlük yapamazsın o zaman.
Ya belki benim aile sorunlarım var. Belki senin olsa ailevi sorunların. Hayır, ben çok sakinim.
O zaman şoförlük yapamazsın.
Ben bunlara sinirleniyorum.
Sinirlenecek bir şey yok.
Ve sonra öğrencilere benden nasıl memnunlar? Hepsi abicim abicim. Ha. Diyecekler bunu yayınlayacaklar. Reyting alacaklar beyefendiler.
O zaman.
E işte
Söyleyebilirsin ya.
Sakin ol.
çekiyor, hala çekiyor terbiyesiz.
Abi baştan öyle bir şey söylemedin.
Tamam sakin.
Hala hakaret ediyorsunuz ya.
Sen direkt hakaret etmeye başladın.
Terbiyesiz.
Sakin ol.
Hayır, çekmeyin diye uyardım önce.
Abi kayıtlar var burada.
Tamam, ortada bir şey yok zaten.
Yüzümü kapattım. Cezam varsa devlet keser. Devlete boynumuz kıldan ince.
Tamam, kontrolleri yapılacak bir şey yok zaten.
Ha.
Başka bir şey yok bunun.
Devlete bir şey diyemeyiz.